Mehri ödenmeden ölen kadının mehrinin hükmü nedir? Mehri ödenmeden vefat eden bir kadının mehrinin hükmü, İslam hukuku ve Türk Medeni Kanunu çerçevesinde karmaşık bir konudur. Bu konuda net ve kesin bir yasal düzenleme bulunmamakla birlikte, doktrinde ve Yargıtay içtihatlarında farklı görüşler yer almaktadır. İslam hukukunda, Hanefi mezhebine göre, mehir, kadının nikah akdi karşılığında kazandığı bir haktır ve nikah akdiyle birlikte kadına taalluk eder. Bu nedenle, mehri ödenmeden ölen kadının mehrinin de mirasçılara intikal etmesi gerekir. Hanefilere göre mehir miktarı, eşin mal varlığından ödenir. Şafii mezhebine göre ise, mehir, nikah akdinden sonra kadına teslim edilmesi gereken bir haktır. Bu nedenle, mehri ödenmeden ölen kadının mehrinin yarısı mirasçılarına ödenir. Geri kalan yarısı ise vasiyet olarak kabul edilir ve kadının vasiyet ettiği kişilere dağıtılır. Maliki ve Hanbeli mezheplerinde de Hanefi mezhebine benzer şekilde, mehri ödenmeden ölen kadının mehrinin tamamı mirasçılarına ödenir. Diyanete göre, mehir kadının nikah ile kazandığı bir haktır. Kadın hayatta iken kocası bu hakkını vermemişse ölümünden sonra mirasçılarına vermek zorundadır. Dolayısıyla kadın ölünce henüz almadığı mehri de dahil olmak üzere kendisine ait mal varlığı, teçhiz ve tekfin işlemi yapılıp, borçları ödendikten ve vasiyeti şartlarına uygun olarak yerine getirildikten sonra, mirasçılarına intikal eder. Koca da diğer mirasçılar gibi hissesi oranında karısının mirasından pay alır. Yargıtay içtihatlarına göre, Yargıtay kararları incelendiğinde mehir alacağı olarak değerlendirilen bu tür alacaklar bağışlama vaadi olarak adlandırılmaktadır. Yargıtay'ın mehir alacağını Borçlar Kanunu kapsamında ele aldığı görülmektedir. Yargıtay'ın bu tür uyuşmazlıklara çözüm bulmak için bazı uygulamalara gittiği görülmektedir. Türk Borçlar Kanunu uyarınca bağışlama sözleşmesi hükümleri çerçevesinde konu açıklanmaya çalışılmaktadır. Yargıtay, mehri ödenmeden ölen kadının mehrinin hükmüyle ilgili farklı durumlara göre farklı kararlar vermiştir. Bazı önemli içtihatlar şunlardır. Evlilik sözleşmesinde mehir miktarı ve ödeme şekli belirtilmişse, mehri ödenmeden ölen kadının mehrinin hükmü, evlilik sözleşmesinde belirtilen şartlara göre belirlenir. Eşlerin malvarlığı rejimi edinilmiş mallar rejimi ise, mehri ödenmeden ölen kadının mehrinin yarısı mirasçılara intikal eder, geri kalan yarısı ise eşin mal varlığında kalır. Eşlerin malvarlığı rejimi kaynaştırma rejimi ise, mehri ödenmeden ölen kadının mehrinin tamamı mirasçılara intikal eder.
Dikkat edilmesi gerekenler: Mehri ödenmeden ölen kadının mehrinin hükmü, ikamet edilen yere ve uygulanan hukuka göre değişiklik gösterebilir. Evlilik sözleşmesi yapılmışsa, mehri ödenmeden ölen kadının mehrinin hükmü, evlilik sözleşmesinde belirtilen şartlara göre belirlenir. Eşlerin malvarlığı rejimi, mehri ödenmeden ölen kadının mehrinin hükmünü etkileyebilir. Yargıtay içtihatları da bu konuda önemli bir kaynak oluşturmaktadır. Unutulmamalıdır ki, bu bilgiler genel bilgilendirme amaçlıdır.